Ne yapıyorsunuz burada?
Nereye gittiler?
Bilmiyorum. Lütfen çıkar mısınız bu odadan?
Bana bak. Ben senin her şeyi bildiğinin farkındayım. Dilsiz uşak seni. Türkan'ı korumaya çalıştığının da farkındayım. Nereye gittiler dedim. Hı? Hangi otele gittiler?
Bilmiyorum.
Öğreneceksin o zaman Ayla.
Öğrenmeyeceğim.
Öğrenmek zorundasın. Benim Somer'e ulaşmam lazım. Beni bebeğimden koparmaya çalışıyor. Aklınca o senin çok sevdiğin Türkan'a annelik ettirecek. Böyle bir şey olmasını istemezsin değil mi?
Bunlar sizin kuruntularınız. Olmayacak böyle bir şey.
Bak ben kendi kulaklarımla duydum. Eğer Türkan'ın huzurunun kaçmasını istemiyorsan, benim bebeğime birazcık olsun acıyorsan, Somer'e ulaşmama yardım et. Konuşmak istiyorum sadece. Benim telefonlarımı açmıyor. Mesajlarıma da dönmüyor.
Kiraz uyandı. Ben ona bir bakayım.
Anabel. İsmi Anabel. 17 yaşında gencecik bir kız. Okuyordu, hayalleri vardı. Hepsi yarım kaldı bu hastalık yüzünden. Diyaliz de artık işe yaramıyormuş.
Sen bu yüzden mi buradaki çocuğunun peşine düştün?
Peşine düştüm ne demek Rüçhan Hanım? Kardeş onlar. Benim yüzümden birbirini hiç tanımamış iki kardeş. Dedim ki kardeşinin böbreği uyarsa kızım kurtulur. Abime de anlatacaktım. Ama beni gördüklerinden beri sokak iti muamelesinden başka hiçbir şey yapmadılar.
Hangisi senin kızın? Dönüş mü, Derya mı?
Niye soruyorsunuz ki?
Dönüş sakin, vicdanlı bir çocuk. Ama Derya öyle değil. Derya başına buyruk, katı yürekli. Yani senin işin zor Fatih.
Benim bu hayatta hiçbir şeyim kolay olmadı Rüçhan Hanım. Hep zorluk, hep zorluk. Gazoz kapağından beleş gazoz bile çıkmadı bana.
Bu durumda senin kızın Derya. Hı?
Hoş geldin oda arkadaşım. Hoş bulduk. Canan,
Derya?
Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var?
Çabuk, çabuk defol bu odadan.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Babanın tapulu mülkü değil burası. Ben de seninle kalmaya hevesli değilim.
Git başka odaya yerleş.
Sen defolup gideceksin bu odadan.
Ne oluyor burada?
Ben istemiyorum bu kızla aynı odada kalmak.
Eğer bir gidecekse o çıkacak buradan. Şu hale bakın, eşyalarımı yere atmış hep.
Topla eşyaları yerden, arkadaşının dolabına yerleştir.
Bana ne ya? Gitsin başka odada kalsın.
Dediğimi yap. İlk günden ceza alma istersen. Sen de geç yerleş.
Nasıl ya? Beraber mi kalacağım bu deliyle?
Başka oda yok. Beğenmiyorsanız özel yurtlara gidin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sadık ne oldu? Aa.
Babacığım hoş geldiniz.
Ne oldu Sadık?
Mesut'un köyünün muhtarı aradı bugün.
Hafta sonu geleceğiz deseydin.
Yok o kadar uzun yolu gelmenize gerek yok dedi. Ben zaten ona haber vermiştim. O da bize ulaşmaya çalışıyormuş.
Niye gelmemize gerek yokmuş?
Mesut'un annesiyle babası yıllar önce Mesut'u almaya gelirken Almanya yolunda trafik kazası geçirip ölmüşler.
Ay yazık, kıyamam Mesut'a.
Çocuk beni anneme babama götür dedi. Ben şimdi onların mezarına mı götüreceğim çocuğu? Ben ne yapacağım?
Mesut'un kardeşinin de böyle beşiği vardı.
Kardeş?
Kardeş, anne baba Almanya'ya giderken bebek kardeş de gitti onlarla.
Mesut, sen beşiği bırak burada. Annem çok güzel tatlı yapmıştı bize. Biz ondan yiyelim seninle.
Tamam.
Hadi.
Abi, kardeş mardeş diyor. Acaba kazada bebek de mi vefat etti? Ne oldu?
Yok. Muhtar kardeşten bahsetmedi. Sadece anneyle babanın cenazesi geldi dedi.
Allah Allah.
Çocuğun kardeşi nerede peki?
Ne bileyim ben Nesin. Bu ne Nesin?
Türkan'ın bebeği için çıkardım. Bir elden geçirirsin değil mi?
Olur. Ben bunu cilalarım, boyarım. Tabii Rüçhan Hanım bunu eve alırsa.
Rüçhan'ın evi için değil. Beşiği burada kullanacağız.
Burada.
Abi, torunumuz yatıya gelecek ya, onun için hazırlık yapalım diye.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.